Edepsiz, ahlaksız, adaletsiz bir Türkiye Cumhuriyeti devletine, milletine, siyasetine, esnafına buradan kanımı, zehrimi kusmak istiyorum. Kendim görme engelliyim ve aynı şekilde babam da ayağından sakat olmaya başladı. Neden? Devletin adamları bizi bu hale getirdi. Ama devlet ne yapıyor? Adamlarını savunuyor. Doktorlarını, hemşirelerini savunuyor. Hiç kimse işini düzgün yapmıyor. Avukat, savcı, hakimler, yargıtaylar, danıştaylar hiçbir şekilde işlerini kesinlikle ve kesinlikle düzgün yapmıyorlar. Düzgün yapmadıkları gibi Sağlık Bakanlığı da bana 3,5 milyar para cezası yapıştırmış. Hepinize buradan sormak istiyorum. Bu Allah'a reva mıdır? Bu kullara reva mıdır? Bunun için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, mahkemelerine şunu söylemek istiyorum. Kaç kere bizi dinlediniz? Kaç kere dinleyip de karar verdiniz de dosyalara red veriyorsunuz. Önce kontrol edeceksiniz, sonra red vereceksiniz. Öyle bir kanun, kural, adalet olmaz, olamaz. Rabbim böyle insanlara Arefe'yi gösterip bayramı göstermesin. Cenab-ı Rabbimden bunu diliyorum. Başbakan Tayyip Erdoğan'a bunu buradan şu sözlerimi aktarmak istiyorum. Televizyonlara çıkıp 70 milyon insanı kandırmak değil. Önce Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına kim, nerede, ne şekilde hareket ediyor, kim aç, kim susuz diye soracağın yerde kalkmış dışarıdaki insanlara yardımcı oluyorsun. Önce içeri, sonra dışarı. Kravat takmakla, eline mikrofon almakla başbakan olunmuyor. Tayyip Bey, buradan sana sesleniyorum. Sesimi duymak zorundasın. Hele ki millete buradan yine sesleniyorum. Siyaset, spor peşine koşana kadar insanlığınızın peşine koşun. Kim mağdur, kim mağduriyet yaşıyor, onun peşine koşun. Ama bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne yaparsa millet onu yapıyor. Bu yanlış bir şey. İletişim bilgilerimi vermek istiyorum.
Facebook üzerinden Kenan Baş, Instagram üzerinden Kenan Baş üzerinden ya da iletişim telefon numaram 0539 397 79 56 numaradan bizzat bana ulaşabilirsiniz. Sadece buradan gerçekleri konuştuğum gibi Türkiye Cumhuriyeti Başbakan Tayyip Erdoğan'a şunu da söylüyorum. Beni konuşturmak zorundasın. Sadece gerçekleri halka karşı konuşturacaksın. Televizyonlara çıkıp 70 milyon insanları kandırmayacaksınız. Nihat Hatipoğlu, aynı şekilde sana da söylüyorum. 15 Temmuz'da neredeydin? Söyleyeyim mi neredesin biliyor musun? ATV'ye çıkıp önüne Kur'an-ı Kerim'i açıp milyonlar insanı kandırıyorsun ya. Allah o paraları sana yedirmesin. Kan yesin, kan kusasın. Rabbimden bulasın. Allah'ın ateşine uğrayasın. Seni Cenab-ı Hakk'a şikayet ediyorum. Allah'ından bulasın. Aynı şekilde televizyon kanallarındaki çalışan ve çalıştırmaya tenezzül eden yalan dolan haberlere sunulan sunuculara da buradan aynı şekilde söylüyorum. Siz de kan yesiniz, kan kusasınız. Cenab-ı Rabbimin ataşına düşesiniz. Aklınızı başınıza toplayın. Allah deyip, Kur'an deyip, peygamber deyip diyeceğiniz yerde kalkıyorsunuz, milleti kandırıyorsunuz. Sağlık Bakanlığı aynı şekilde 3,5 milyar dosya masrafı göndermiş bana. Niye gönderiyor? Fahrettin Kocason, sana da söylüyorum. 70 milyon insanı kandırma. Kravat takmakla, eline mikrofon almakla, insanları kandırmakla iş bitmiyor. Sağlık Bakanlığı, Başbakanı böyle olmaz. Ne yediğimiz, ne içtiğimiz belirsiz. Doğru mu? Ama siz para gelsin de ne oluyorsa olsun. Hani sesimiz duyan var mı? Yok. Buradan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, milletine, siyaset içindeki yalan, dolan televizyon kanallarında neler dönüyor, ne dolaplar dönüyor. Türkiye Cumhuriyeti, devleti, milleti bunun farkında ama hala kimse insanlığını bile kullanmıyor. Böyle insanlara da yazıklar olsun. Allah böyle insanlara Arefe'yi gösterip bayramı göstermesin. Cenab-ı Rabbim böyle insanlara bayramı nasip etmesin.
Başbakan Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Sesimi ya duyacaksın ya da duymak zorundasın. Eline mikrofon almakla başbakan olunmuyor. Buradan sesimi tekrar tekrar duyuyorum. Sesimi duymanızı önemli rica ediyorum. Bu videomu lütfen gereken yerlere duyurmanızı önemli rica ediyorum. Aynı şekilde ben gözlerimi doktorda kaybettiğim gibi babam da Sivas Saray Hastanesi'nde kaybetti. Doktorlarınıza söyleyin, doğru dürüst doktorluk yapsın. Beyin cerrahisi uzmanı doktor istiyorum. Kardeşime baksın diye. Bakalım Tayyip Bey doktor gönderecek mi? Bakalım Tayyip Bey isteklerime karşılık verecek mi? Bekleyeceğim. Beklemek zorundayım. Hoş kalın, hoşça kalın. Hayırlı haberlerinizi bekliyorum. Buradan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına sesleniyorum. Kadını, erkeği, milletine buradan sesleniyorum. Böyle yalan dolan insanların peşine koşmayın. Mağdur insanların yanında olun. Fakir fukaranın, aç insanların yanında olun. Yalan dolan insanların yanında olmayın. Biraz kendiniz, biraz kadınlığınız, biraz erkekliğiniz olsun. Rabbimin yarattığı kullarla olun. Hoş kalın, hoşça kalın.